Evet dostlar, herkese selamlar. Yine ben eski, bayağıdır sizlerle olamayan Sebo döndü geri. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Her şey yolundadır. Keyifleriniz yerindedir. Bıraktığım gibisinizdir eğer iyiyseniz. Ben neredeyim? Ben yaklaşık bir 8-9 aydır yokum. Farkındayım. Farkındayım. <laughs> Bir işte hastalıklar, hastalıklar, bazı süreçler. Bu nedenle bazı kararlar falan filan. Bu nedenle çok fazla oyun oynayasım da gelmedi. Ha, oyun oynadım, oyun oynamadım değil de yani size içerik üretmek istemedim. Dedim biraz iyice kendimi toparladıktan sonra, iyice buna hazır hissettikten sonra. Çünkü ben bu süreçte en başından beri söylediğim tek şey var. Bir kişi bile izlese ben bu çekimlere devam edeceğim. Sağ olun, teveccüh gösterdiniz. Siz de ekibimiz, yani sizler beraber büyüdük. Belli bir noktaya geldik. Tabii böyle büyük kanallar ya da ne bileyim büyük büyük oyuncular gibi değiliz ama olabildiğince destek vermeye çalıştınız siz de. Hemen yeni dönemle ilgili, hazır bu yıl bitiyor, yeni yıl başlıyor. Neler yapacağız, neler yaparız onu bir konuşalım. Şimdi bazı teknik problemlerden dolayı YouTube'daki katıl üyeliğini kaldırdım. Kaldırmış olmam gerekiyor. Kalkmıştır. Aynı zamanda işte bağış ve vesairesi de zaten yoktu. Onların da şey, yani eski usul, hani en başta maddi kaygı olmadan yaptığımız, ya sonrasında da yine maddi kaygı. Ben YouTube'dan gelir almadım yani. Ya aynı şekilde devam edecek. Hiçbir beklenti olmadan çektiğim videolara devam edeceğim. Süreç ne zaman biraz daha istediğimiz noktaya gelirse ondan sonra belki işte katılıydı, yani destek verdiğinizde hayatımı değiştirecek bir kalabalığa ulaşırsak o zaman belki düşünürüz bunları ama şimdilik aynı pure effect devam edeceğiz. Şimdi Epic'in biliyorsunuz her hafta oyunları Amazon, Xbox falan derken işte biz bunlara ilk bakış atıyorduk. Siz indirmeyin diye indirip oyunları 10 dakika 15 dakika oynuyordum. Fakat bunu da seven kitle olduğu gibi sevmeyen bayağı bir insan vardı. Genelde işte böyle oyun mu oynanır? Lan oyun zaten biraz sonra açılacak. Böyle oyun işte böyle oyuna mı bakılır? Ben hani oyun spoiler vermeyelim. Bir bakın. Zaten oyun kendini belli eder. Genelde senin tarzın atıyorum strateji ise o oyun strateji oyunu mu? Ya da bu bir shooter tarz bir oyunsa bu oyun onu mu şey yapıyor?
Göstermek amacımızdı ama bu da istediğimiz gibi olmadı. En azından benim istediğim gibi olmadı. Bu nedenle artık her hafta deli gibi oyun ilk ön bakış, ilk bakış yapmayacağım. Hiç mi olmayacak? Hayır, olacak. Şöyle olacak. Dişimize. Yani ben zaten bu oyunları video çekmediğim dönemde de indirip oynadım. Yani göstereceğim zaten şimdi. Ama dişimize tadı güzel. Yani bu oyun oynanır abi. Bu oyunu bak kaçırmayın gençler dediğim oyun olursa buna bir video çekeceğiz. Video belli bir rutinde gelmeyecek. Yani belli bir sıralamayla olmayacak. Belki hiç olmayacak. Belki ara ara olacak. Ama bir seri videolara devam edeceğiz. Seri çekimlerimize devam edeceğiz. Onun dışında pazar sohbetlerimiz vardı. Bunu çok seviyordum. Fakat bunu da kaldırıyorum. Ondan sonra şöyle kaldırıyorum. Şöyle yapayım. Ses geliyor çünkü. Bunun nedeni de ülkenin içinde bulunduğu konjonktürel durum. Buna ne yazık ki izin vermiyor. Ne demek istiyorum? Çünkü ben şimdi yapacağım çekimlerle ya da söyleyeceğim bazı sözlerle işte kimseyi üzmek, kimseyi kırmak, belli bir zümre ya da belli bir çevreye ait olmak istemiyorum. Oyun oynamak istiyorum. Yani duruşum kendi özel hayatımda politik ya da siyasi olarak ne olduğu belli olmasa da, yani ne olduğu belli de, yani burada o belli olmaması için uğraşıyorum. Şunu söyleyebilirim. Sadece Atatürk'ün yolundan ve Türk bayrağından hiçbir zaman vazgeçmeden duruşumuzu bu şekilde devam ettireceğiz. Pazar sohbetlerinde siyaset konuşmuyorduk ama gün ne yazık ki bazı noktalarda vereceğimiz örnekler bazı noktaların canını sıkabilecek noktaya geliyordu. Biz oyun kanalıyız. Ben kendi sosyal çevremde dik başlığıyla tanınan biriyim. O yüzden bunu da belli bir noktaya gelmeden devam ettirmek istemiyorum. Yani ondan kastım da şu. Ya şimdi pazar sohbetlerinde biz birçok şeye bakıyorduk. Birçok şeyle ilgili konuşuyorduk. O yüzden süreç yıllar sonra izlendiğinde bir anlam ifade etmeyecekse o yüzden bunu da çok şey yapmak istemedim. Yani oyun kanalı olarak kalsın dedim. Ben normalde bu kanalla ilgili çok farklı farklı konseptler de kafamda vardı.
Tekrar başlıyormuş gibi. Yani belli biraz emekliyorduk. Bir oturduk. Şimdi tekrar emekleyeceğiz. Baştan başlıyormuş gibi olacak. Ben bunu biliyorum. Çünkü YouTube algoritmasını da biliyorum. Zaten YouTube Türkiye hiç söylemiyorum bile. Ondan sonra şimdi tekrar baştan başlıyoruz. Peki ne yapacağız? Ne yapacağız? Bir kere oyun oynayacağız. Ama artık benim sevdiğim oyunları seri olarak oynayacağız. Ne demek istiyorum? Yani ben ne oynuyorum abi? Ben RimWorld mu oynuyorum? Yeni DLC'lerim var bende. Ben bununla ilgili içerik hazırlayacağım. Yani artık oyunu seven kitle, her oyunu sevmiş. Şöyle oluyordu. Biz şimdi her oyunu burada paylaşıyorduk. Oyunların belli bir, her insanın belli bir oyun şeyi var. Adam gelip videoyu bakıp izledikten sonra arkasının gelmediğini bildiği için ne abone oluyordu, ne bize destek veriyordu, ne bizle birlikte oluyordu. Yani mantığını anlayamadığı için kanalın kalmıyordu. Biz 1000 video yayınladık. 1000. Her videoda bir abone gelmedi bize. Bazı videolarımız bizim 5 izlendi. Bazısı da 20.000 izlendi, 10.000 izlendi, bilmem. Yani onu yakalayamadık. O yüzden artık benim sevdiğim tarz oyunları burada seri olarak devam edeceğim. Yani keyif aldığım oyunları sizlerle oynayacağım. Hem rehber gibi olacak. Merak eden var. Çünkü benim oynadığım birçok oyunda genelde yüksek saatlerim oluyor. Biraz böyle belli bir noktaya gelmiş oluyoruz. Eğleniyorum. Çünkü kolay, ben biraz böyle pitbull gibi bırakmıyorum oyunu. Sevdiğim oyunu bırakmam kolay kolay. Ama dediğim gibi yine yeni oyunlara da bakacağız. Yeni bir oyun çıkarsa, eğer hoşumuza giderse alır oynarız. Gibi gibi gibi. İşin özü bu. Biraz daha kanal artık eskiden belli bir sistemle sadece belli oyunları, yani her oyunu sürekli gösteren kanalken şimdi belli bir tarz oyunları, işte hayatta kalma, strateji, survival, futbol, belki ETS 2 vesaire vesaire. Yani yine korku oyunu olmayacak kanalda, onu söyleyebilirim. <laughs> Yani yine korku oyunu. Bu tarz oyunlar olmayacak. Hikaye bazlı oyunlar belki olur. Yani hep seri anlamında ilerleyeceğiz. Canlı yayınlarla ilgili kafamda tabii ki de birçok şey var. Fakat canlı yayın kitlesi daha henüz hazır değil. Ne demek istiyorum? Yani şimdi bir kişinin izlediği ya da iki kişinin izlediği canlı yayın hem benim için de bir ekstra külfet, hem işte sizler için de zaten hani burada olmadığınız için bir anlamı yok. Sonra da izliyorsunuz. O yüzden canlı yayın eğer noktasına gelirsek de YouTube'da olmayacak. Başka bir mecrada baktık ki akşamları saat 9, 10, 11, 12, 4 saat, 3 saat canlı yayında bir kitlemiz var, istiyor. YouTube videoları yine devam edecek. Başka bir mecrada da canlı yayın olarak açarız. Oradan da başka türlü oynarız gibi gibi gibi.
İşin özü bu dostlar. Yeni gelmedik, geri geldik. Hemen şöyle kısaca bakalım. Epic'le geldim. Niye Epic'le geldim? Epic biliyorsunuz duyurdu yine bu hafta oyunlar verecekmiş. Bakarız. Eğer dişimize güzel gelen oyun olursa onlara videoyla açılışı yaparız diye düşünüyorum. <laughs> Ben buraya gelince nazar mı bir şey mi ne, gözlerim doluyor. Bir şeyler oluyor. Değişik değişik işler oluyor. Amazon biliyorsunuz Luna diye bir yapay zekası var artık. Onunla şey yapıyor. Oyunları edin gibi bir şey çıkıyor. Size hemen bir ekranda göstereyim. Özledik lan. Şeyleri de özledik. Şekil şukulları. Şimdi Amazon'da artık Luna ile oyunlar edinin dediğinizde buraya geliyor. Fakat Amazon yine eskisi gibi yani şurada Amazon Prime Gaming dediğimizde burada da başka oyun çıkarıyor. Bakın şimdi orada olan oyunlar burada var. Orada her oyunu göstermiyor. Böyle bir saçma sapan bir şey oldu. Ona bakmak gerekiyor. Mesela Lego 2K Drive diye bir şey gelmiş mesela. Oyunu alın. Nereye atıyor? Bu Epic'e mi atıyor? Epic'e atıyormuş. Normalde eskiden olsa indirir oynardık. Ama gerek yok. Birçok benim gibi kanal türemiş. Onlar oynar zaten. Dream Tactics. Tactics. Zekice kart kombinasyonu ve derin özelleştirme. Oo, bayılırız. Oyunu alın. Ne bu, GOG'a mı gidiyormuş? Hemen gitsin o GOG'a. Bunu zaten göstermiştim. Birçoğunuz biliyorsunuz. Oyunu buradan alıyorsunuz. Sonra gidip GOG Launcher'dan indirip oynayabiliyorsunuz. Yalanlar söyleme. Dark City burada var. Amazon'un kendi şeyinin içinde gördüğünüz gibi. Guilty de gelmiş buraya. Bu ikisi burada var. Korku büyük ihtimalle ya da onun gibi bir şey mi? Ne bu ya? Talep bile etmiyorum yani. Bu tarz oyunlardan gına geldi. Bu da büyük ihtimalle bulmaca oyunudur. Evet, bunlardan da gına geldi. Bunu da talep etmiyorum. Gerek yok, olmasın. Bu da herhalde bulmaca oyunu. Evet, bu da bulmaca oyunu. Zibilyon tane Amazon'da bulmaca oyunu oldu anasını satayım. Amazon durmadan bulmaca oyunu veriyor. Port Soils bakalım.
14 Ocak'ta bu gelecekmiş. Herhalde bir macera tabanlı bir Mars'a mı düşüyoruz? Neymiş? Uzak bir maden üstünden gelen olağan dışı bir alarm çağrısı. Uy, bu büyük ihtimalle korku. Uy, Another World. 17 Aralık, yani daha var. Bu da bir değişik. 91'de çıkmış zaten. Yani yeni oyun zaten Amazon Allah verirse yeni oyun bir şey oluyor herhalde ona. The New Borderlands, XCOM 2, Empty Shell, Residual. Neymiş bu? Güzel mi? 17 Aralık'ta geliyormuş. Antik sırları olan unutulmuş uzaylı gezegene zorunlu iniş yapmak. Abo. Evet. Neyse. Bunlar herhalde 17 Aralık'tan sonra gelecek. Şimdiden göstermiş. Epic'e bakalım şöyle bir. Epic'te Dark Side Detective. Ya karanlık taraf dedektif ama biz 11'inde ha bir de Game Awards var. Evet, onu da unuttuk. Game Awards'ta bakalım bu yıl ne olacak? Normalde pazar sohbetlerine bakıyorduk ama biz pazar sohbetlerini yapmayacağımız için arada oyunlardan önce bunu da atarız. Burada ücretsiz oyunlar var biliyorsunuz. Warframe falan var ya. Çok iyi oyundur ha. Severim. Neyse. Bu yine yılbaşına kadar her gün bir gün birer ücretsiz oyun verecekmiş. Sanırım. Onlar gelirse, dişimize gelen bir şey olursa yine video çekeriz. Epic'te bu arada ne oynadım ben siz yokken? Yani Satisfactory biliyorsunuz benim sevdiğim, sevdalandığım oyun. Ona biraz baktık. Onun dışında da Epic'te bir şey oynadım mı hatırlamıyorum. İşte denedik. Bazı oyunlara baktık. Ama dişe tırnağa aklımızda kalan böyle wow dediğimiz bir oyunda hatırlamıyorum. Ha, bunu bitirdik ama bu zaten o zamanlar video çekiyordum sanki. Erhan'la co-op oynamıştık. Bunu bitirdik. Durum bu. Steam'imizi de açalım. Steam. Steam'de yeni oyunlar var. Buradan çekeceğim, videolu çekeceğim oyunlar da var. Özledik. Oyun oynamayı özledik.
10 ay önce en son Özgür Sağlam abone olmuş. Teşekkür ederiz. Sonra abone olan olmamış. Evet, Steam'de de işte bir Vayne'i oynuyoruz. Ondan önce Enshrouded'ı oynadık. Valheim'ı bitirdik siz yokken. Denedik denedik. Bir şeyler denedik. Daha çok hayatta kalma tarzı oyunlara baktık. Ya neydi ya? Hatırlamıyorum bile. Ha, bunu bitirdik. Ondan sonra 48 saat oynamışız. 48 saatte bitti işte. Başka görmedim. Gördüysem. Bunu işte oynadık biraz. 110 saat oynamışız. Manyak manyak işler. Yok. Başka hatırlamıyorum. Ama oyun oynamaya devam ettik. Şu an ne oynuyorum derseniz işte biraz Rimworld atıyorum. Bunda da herhalde bir 229 saat olmuş. Ama tabii ben bunu bayağıdır oynuyorum. Biraz ETS atıyorum bu aralar. Kafa dağıtmak için. Tüm DLC'lerle falan. Şunu çok sevdim. Bayağı 62 saat oynamışım zaten. Ben bu tarz Construction işlerini çok seviyorum. Bunu oynadım biraz. Şu geldi. Buna biraz baktım. Bunu belki beraber oynarız. Hoşuma da gitti. Yani böyle tatlı bir havası var. Ya bunu belki oynarız gibi geliyor. Bilmiyorum yani. Çok emin değilim. Ya şunu çok sevdim. 15-15,5 saat oynadım. Buna baştan bir video çekelim. Çok çok mantıklı, çok güzel bir oyun yapmışlar. Mantığıyla bayıla bayıla oynuyoruz. Durum bu. Biraz FIFA oynadım ama onu PlayStation'da oynadım. Başka düşünüyorum. Başka da bir şey aklıma gelmiyor. Ha, Xbox'ta şu Manor Lords'u oynadım. Hoşuma gitti. Başka şu, bu yeni geldi. Bu Clever Pete. Aslında buna bakardık ya. Ha, bunu bitirdim. Power Wash Simulator. Bunun biri zaten benim en sevdiğim oyunlardan biriydi. İkiyi de bitirdim. Başka da Valheim burada. Başka yok herhalde. Buna ne geliyormuş? Buna gelenlere bakalım. Yeni gelen. Ya bunu çok oynamak istiyorum. Hatta satın alacaktım. Buraya geldiğini görünce çok mutlu oldum. Buna da %100 video patlatırız. Çok hoşuma gidiyor bu tarz oyunlar benim.
That How Breeds Me High on Life. Yani durum bu gençler. Sizler de videonun altına hoş geldin derseniz motive olacağım. Demezseniz de canınız sağ olsun. Dediğim gibi biz yeni gelmedik, geri geldik. Yine Ballı Baykuş olarak aynen devam edeceğiz. O da bu arada çok dağınık. Arka taraf biliyorum biraz curcuna. Sizin de aşağıları falan görseniz iyice korkunç durumda. Birçok Legom var, hala yerine koyamıyorum. Oda ile ilgili de bir karar alıp bu kararı uygulamam gerekiyor. Ama inanın kendi iş yoğunluğum ve bir yandan başka yoğunluklar nedeniyle bunu da yapamadım ama buna da başlayacağım. Ertelediğim her şeyi hayata geçirmek istiyorum. Durum bu. Durum bu. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bu video bugün gelsin. Yani bugün pazartesi saat 12'de sizlerle buluşsun. Bir sonraki video ne zaman gelirse artık beni bekleyin anacığım. Kalp kalp kalp. Bana destek veren bu zamana kadar kanalımızın durumu da ne yazık ki tabii şu anda izlenmelerimiz her gün izlenmelerimiz var. Allah'a çok şükür sizler Epic aynı oyunları ısıtıp ısıtıp verdikçe bizim kanal yaşadı ama tabii eskisi gibi değil. O yüzden de desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. Yani abonelikte 12 milyonuncuymuşuz dünyada, yani o kadar kötü durumdayız. Artık buradayız. Kendinize çok iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay. Yalanlar söyle bana, incinirsin.